Evet, merhaba arkadaşlar. Üniversite tercihleri başladı biliyorsunuz ve üniversite tercihleri konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiği, tercihlerin nasıl yapılacağı ile ilgili videomuzda karşınızdayız. Örnek olarak bir öğrencimizin aldığı YKS puanlarından sizlerle beraber tercihlerini yapacağız ve bu şekilde süreci tamamlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, hepiniz bu örneğe bakarak kendi tercihlerinizi yapabileceksiniz. Ekrana baktığımız zaman öğrencimizin TYT ve AYT puanlarının hesaplandığını görüyorsunuz. Ekranın sağ alt köşesinde öğrencimizin yerleştirme puanlarını görüyorsunuz. Öğrencimiz TYT sınavından 266 puan, sözel AYT ve eşit ağırlık AYT'lerinde 312 ve 248 puan aldığını ve bu puanlara göre yerleştirme için tercih yapacağını görüyoruz. Öğrencimizin ekranının sağ tarafında, en sağ tarafında ek puanlı yerleştirme puanını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu puan bu öğrencimizin meslek lisesi olduğunu gösterir ve meslek lisesi öğrencileri mezun oldukları alandan bir üniversite tercihi yaparlarsa buradan ek puan, bir ek puan daha alacağını gösterir. Meslek lisesi öğrencileri orta öğretim başarı puanının yanında bir de kendi alanlarında yapacakları tercihlerle birlikte bir ek puan daha alırlar. Öğrencimizin puanları üzerinden dilerseniz tercih işlemlerine başlayalım. Tercih işlemlerine başlamadan önce yapmamız gereken şey ÖSYM'nin kontenjan kılavuzunu incelemek. Karşımıza tablo 3 ve tablo 4 şeklinde iki tane kılavuz çıkıyor. Burada tablo 3 2 yıllık üniversiteleri, 2 yıllık bölümleri, tablo 4 ise 4 yıllık bölümleri. Tablo 3'te TYT, tablo 4'te ise AYT puanlarımızla tercih yapacağımız bölümleri göreceğiz arkadaşlar. Tablolara ÖSYM'nin sayfasından yine videomuzun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Tablo 3 ve tablo 4 birbirlerine benzer tablolar. Tabloların en başında o bölümün kodu, program kodu şeklinde. Daha sonra bölümün adı, daha sonra öğrenim süresi, TYT bölümleri 2 yıllıktır. Puan türü, tablo 3'te TYT puanıyla alan bölümleri görüyorsunuz. Genel kontenjan, yani bu sene kaç öğrenci alacağını gösteriyor. Okul birinciliği kontenjanı, kaç tane okul birincisi alacak bu bölüm. Açık lise öğrencilerinde okul birinciliği kontenjanından faydalanma söz konusu değil. O yüzden bu bölümü atlıyoruz. Özel koşul ve açıklamalar, o bölüme ait özel bir koşul varsa bu açıklamalar var. Bunu tercih ekranında açıklayacağız. En çok dikkat etmemiz gereken nokta burası arkadaşlar. 2019 YKS başarı sırası ve 2019 YKS en küçük puan, yani taban puan dediğimiz puanlar burada yer alıyor. Geçen sene bu bölüm en düşük öğrenciyi hangi puanla almış, bunu buradan görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yine tablo 4'e baktığınız zaman bu sefer AYT puanıyla öğrenci alan bölümleri görüyorsunuz. Yine programın kodu, yani bölümün kodu, bölümün adı şeklinde devam eden bir liste var. Bu listede neler var onlardan bahsedelim. Öğrenim süresi AYT puanıyla öğrenci alan bölümlerin süreleri en az 4 yıldır arkadaşlar.
İngilizce hazırlık olan bölümler 5 yıldır, tıp fakülteleri 6 yıldır. Bu şekilde istisnai bölümler vardır. Ama şunu bilin ki en az 4 yıldır. Yine bu sene kaç tane öğrenci alacaklarını belirten genel kontenjan, okul birinciliği kontenjanı, az önceki tabloda açıkladığımız gibi açık lise öğrencileri okul birinciliği kontenjanından faydalanamıyorlar. Yine özel koşullar, 2019 YKS başarısı ve en küçük puan, yani geçen sene bu bölüme en düşük puanla yerleşen öğrencinin puanını burada görüyorsunuz. Arkadaşlar bu tabloları inceleyerek tercih edeceğiniz bölümleri belirliyorsunuz. Kendi puanınıza bakıyorsunuz. Daha sonra bu bölümün geçen seneki taban puanına bakıyorsunuz ve böylelikle tercih edeceğiniz bölümleri kafanızda oturtuyorsunuz. Ardından bir sonraki ekranda göstereceğim tercih sayfasında bu kodları yazarak tercihlerimizi oluşturacağız. Dilerseniz şimdi hemen tercih işlemlerine başlayalım. Arkadaşlar tercih işlemleri için ais.osym.gov.tr adresine giriş yapıyorsunuz. Buradan sisteme giriş butonuyla birlikte TC kimlik numaranızı ve şifrenizi girerek tercih sayfanızı açıyorsunuz değerli arkadaşlar. Tercih sayfanızı açtıktan sonra karşımıza aday işlemleri sistemi geliyor. Buradaki soldaki en üst menüden 2020 YKS tercih butonuna basıyoruz ve sayfanın en altına gelerek tercih işlemlerimize başlıyoruz. Tercih bilgileri bölümüne geldik. Sol tarafta bölümün kodunu giriyoruz. Kodu girdikten sonra sağ tarafta bölümümüzün adını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz biz öğrencimizin daha önce tablolara bakarak kendisine ait belirlediği bölümlerin kodlarını girerek tercihlerimizi oluşturmaya başlayalım. Evet, öğrencimizin tercihlerini yaptık ve öğrencimiz için 10 tane bölümü tercih ettik. Arkadaşlar tercih ekranında 24 tane bölümü tercih edebiliyorsunuz. Fakat hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. Biz öğrencimiz için daha çok animasyon, grafik tasarımı bölümlerinin ağırlıkta olduğu bir tercih yaptık. Öğrencimiz meslek lisesi olduğu için, ek puana sahip olduğu için bu bölümleri tercih etti ki ek puandan faydalanabilsin. Öğrencimizin sayısal puanı barajı geçemediği için hesaplanamamıştı. Dolayısıyla bu bölümleri eşit ağırlık bölümleri olduğu için tercih ettik. Bu bölümler eşit ağırlık puanına göre alım yaptığı için öğrencimiz bu şekilde bir tercih yaptı. Değerli arkadaşlar, ekrana baktığınız zaman tercih sırasının önemli olduğunu görüyoruz ve kodun sol tarafında ok işaretlerini görüyorsunuz. Bu ok işaretleri bizim için önemli. Neden? Çünkü tercihlerinizin sırası önemli. Birinci sıraya yazdığınız tercih sizin en çok istediğiniz bölüm olmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla tercihlerinizi yaparken bu şekilde kendinize ait bir plan oluşturun. Puanınızla birlikte bir değerlendirme yapın. En yüksek puandan en düşük puana doğru bölümleri tercih yapın. Çok düşük bir puanlı bölümü tercih ederseniz ilk tercihe bunu yazarsanız üniversite yerleştirmeniz bu şekilde yapar ve daha yüksek puanlı bölümleri alt tarafa yazdığınız için Daha iyi bir üniversitede, daha iyi bir bölümde okuma şansını kaybedersiniz. Peki tercihleri yaptıktan sonra bu sıralamayı nasıl değiştiririm? Şu şekilde arkadaşlar. Örneğin diyelim ki 8. sıradaki Ege Üniversitesi'ni 1. sıraya almak istiyorum. Bunun için iki yöntem var. Ya şu şekildeki oklarla bunu yukarıya doğru taşıyorum. Ya da direkt birinci sıraya almak için şu 3 noktaya tıklayarak bunu en yukarıya doğru taşıyarak Ege Üniversitesi'ni birinci sıraya alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tercihlerinizin sıralamasını değiştirebilirsiniz ki burası gerçekten çok önemli. Buraya dikkat etmenizi ısrarla vurguluyorum. Bölümlerin yanında az önceki tablo 3 ve tablo 4'e baktığımız gibi, orada gördüğümüz gibi şurada gördüğünüz numaralar görünüyor. Bu numaralar o bölüme ait özel koşulların olduğu bölümdür. Örneğin Beykoz Üniversitesi'nin yanında 3, 19, 46, 60, 234 gibi numaralar görüyorsunuz. Burada Beykoz Üniversitesi özel bir üniversite, vakıf üniversitesi olduğu için burada muhtemelen ücretleriyle ilgili İngilizce eğitimi, isteğe bağlı bir İngilizce eğitimi olup olmadığı, bununla ilgili detaylar vardır. Buradaki bakınızlara tıklayarak bu bölümün özel koşullarıyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir tanesinin örneğini görelim. Burada çok uzun bir açıklama var ama burada üniversitenin, yani bu bölümün yıllık ücretlerinin ne şekilde artacağı hakkında bilgiler verilmiş. Birçok özel üniversitede böyle bakınızlar mevcuttur. Mesela 19 Mayıs Üniversitesi grafik tasarım bölümünde 46 numara neymiş hemen ona bakalım. İsteyen öğrencilere kontenjan dahilinde bir yıl süreli hazırlık programı uygulanır. Yani bu bölüm diyelim 4 yıllık bir bölümse bir yıl İngilizce eğitimi öğrencinin isteğine bağlı olarak verilir diyor. Öğrenci bunu üniversiteye yerleştikten sonra üniversiteye belirtir ve dilerse bir yıllık İngilizce ön hazırlık eğitimi alarak daha sonra bu bölümü okumaya başlayabilir. Arkadaşlar, tercih işlemleri tamamlandıktan sonra sayfanın en altına iniyoruz. İndikten sonra başvuru kontrol ve ön izleme butonuna basıyoruz. Son kez başvurularımızı kontrol ediyoruz ve daha sonra onaylayarak tercih işlemlerimizi bitiriyoruz. Tercih yaparken dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var. Arkadaşlar, bölüm seçerken kendi ilginiz, kendi alanınızla ilgili alakadar olduğunuz bölümleri tercih etmeye dikkat edin. İl dışı tercih yapacak arkadaşlar gidecekleri şehrin yapısına baksınlar. Oradaki konaklama ihtiyaçlarını, oradaki sosyal imkanları incelesinler, araştırsınlar. Orada okuyanlardan bilgi alsınlar ve internetten biraz araştırma yapsınlar. Ve bu işin maddi boyutunu da göz önünde bulundurarak il dışı, şehir dışı tercih yapacak arkadaşlar tercihlerini buna göre yapsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin istediği bölümleri kazanması dileğiyle videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşçakalın.